Ama ben evliyim.
Evet.
Ee, hayvancılığı evet abi biraz öyle oldu.
Sen kurtarmışsın işi.
Kurtardık abi de. Sergen de inşallah en yakın zamanda evlenmesini çok isterim abi. Çünkü çocukluktan belli beraber büyüdük.
Şimdi evlenen çobanlar evlenmeyen çoban arkadaşlarına destek olsun arkadaş, yardımcı olsun yani.
Ya abi zaten e, e, her e, şeyde de kefiliz.
He.
Çünkü çocukluktan belli beraber büyüdük. Okul arkadaşım, ayrıyetten sınıf arkadaşım.
Hı hı.
E, Sergen'le bizi hep okulda e, yaz zamanı geldiği zaman ortadan kaybolurduk. Koyun yaymaya giderdik.
He.
Biz bir ay önceden tatil ederdik, bir ay sonradan giderdik okula. Okul zamanı başladığı zaman koç yayardık.
Baharın kapanacağı zaman bir ay erken ayrılıyordunuz, tezkereyi alıyordunuz.
Evet.
Güzünde şey pardon, okullar açılınca da bir ay sonradan başlıyordunuz.
Evet, o zaman da koç aynen o zaman koç yayıyorduk.
Kaçak durumuna düşüyordunuz. He.
Baharında koyunlar dağa gidiyordu. Parça parça yayıyorduk. Kuzlu yanı, e, ku- e, kısır ayrı, ekizi ayrı yayıyorduk biz. Sergen de e, kaçıyordu. Sergen'in ayrıyetten çok keçisi oluyordu.
Yani burada koyunculuk aşkı mı ön planda geliyordu?
Bize çocukluktan belli koyunculuk aşkı aşılanmış abi.
He. Hala devam mı?
Devam abi. Nerede bir koyun görsek onun saatlerce bakıp seyrediyoruz.
He.
Ya biz e, koyda on yedi on sekiz sürüyüz. Daha halen gençler arasında yarış yapıyor. Yani tatlı rekabet var.
He.
Diyoruz ki hangimizin koyunu bir numara canlı olacak?
Hele de kangal koyun olunca değil mi? Bu aşk fazla.
Evet, zaten onun aşkı bir ayrı bir güzel abi.
He. He.